Peşimde sürü gibiler bırakmayacaklar inatla. Çokça istesem de soluklanmam yasak bir dakika. Mücadelem sokakta, sahne şehir tiyatral. Şişti patlar diyafram, manzaralar siyahtan. Atıp atıp tutuyorum oynar gibi beş taş keş kardeşleri sırtlarım hoş beş muhabbet koyuydu olmadı kardeş dedikodu çevirme sevdiğim tek line. Sapladım göğsüne her barı sanki bir tanrıyım elimde kontrol harbi kim oyun istiyorsa sahneye kalksın yükselicekken sevmiyorum artık. Bana bahsetme sigarandan kim benimle değil hiç sikime takmam. Kaç vasıfsız uğradı saflara sakladı niyetlerini sandılar ki ayıkmam. Sebep olursam her şeye bir daha yok söndürdüğün dalı bir daha yak. Bir başımayım çevremi sardı ayaz kül olan alevlerini bir daha yak. Kül olan alevlerini bir daha yak. Yak. Peşimde sürü gibiler bırakmayacaklar inatla. Çokça istesem de soluklanmam yasak bir dakika. Mücadelem sokakta, sahne şehir tiyatral. Şişti patlar diyafram, manzaralar siyahtan. Karıştırır aklımı bir anda bir yer bekler fizanda küçük bir diyar. Boş ver diyen de kendisi koş başar diyen de kendisi sor ne iş ne iş ne iş ne iş ne iş değiş değiş değiştirir varoşta bekleyiş. En diplerden yollara düştüm nefret edenler kendi düşünsün.